Selamlar. Ben Deniz. Charlie enişteniz. Konuşamıyorum bile.
Loneliness. That's what it is, loneliness.
Charlie'nin yalnızlığı ve Chikipu ki Anatolia oluyor kendisi. Klinik randevumuza gidiyoruz.
Give mama dirty looks, Anatolia.
Yasons. Ay inşallah tartacaklar.
Give mama dirty looks.
Kaç kilo olduğunu ve boyunu <laughs> öğreneceğiz. Sonra da alışverişe gitmemiz lazım. Çünkü evde yemekliğimiz kalmadı.
Give her that face you make when you poop.
<laughs> Poop demişken Anatolia gene bugün doldurdu. Bu hafta 3 kere oldu. Mutluyuz, huzurluyuz. Yalnız şeyi fark ettim. Sizin aranızda da Pampers ya da Prima kullanan var mı? Şimdi Pampers'ın farklı modelleri var. İşte Swaddlers, Baby Dry bilmem ne bilmem ne. Baby Dry kullandığımızda kakası beline sırtına kadar çıkarken Swaddlers Sensitive'de, daha doğrusu Swaddlers'ta 2 kere kaka yaptı ve hiçbir taşma falan olmadı. Fark ediyor mu bilmiyorum ama onu söyleyeyim dedim.
Blah, blah.
Bla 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 bla.
Pampers this, Pampers that.
Elleri görmeniz lazım. Eller böyle böyle oynuyor.
You really expect him to watch something when all you're talking about is Pampers?
No, I'm honestly surprised.
We better be sponsored by Pampers by now.
I can't believe they are watching me. Diyor ki yok Pampers'tan bahsediyorsun, bilmem neden bahsediyorsun. İnsanların oturup gerçekten seni izlemesini bekliyorsun diyor. Ben de dedim şaşırıyorum beni oturup izlemelerine zaten. Aklım almıyor oturup benim neyimi izliyorsunuz. Yalan değil. Okay. Anyway. Gidelim. Bakalım bugün neler yaşanacak. Sonra alışverişimize gidelim. Sonra eve döneceğiz. Yarın, bugün ve yarın için herhangi bir planımız yok mutfak alışverişi dışında. Bir de çamaşır yıkamam lazım. Aslında onu yarına bırakmasak iyi olur. Pazar günleri korkunç kalabalık oluyor çamaşır yıkama yeri. Natalie garip garip şeyler yapıyor. Göstereceğim size.
She giving you the face?
<laughs> No, she's making bubbles.
Machine.
Ağızda bubbles. Elleriyle garip garip şeyler yapıyor.
She's a bubble monkey.
Küçük büyüler. Sihirler üzerinde çalışıyor. Değil mi anneciğim? Değil mi? Yani ellerini falan izliyor bazen böyle kendi kendine. Ellerini keşfetti sonunda. Çocuğum. Onları yiyor tüm gün zaten. O zaten. Değil mi anneciğim?
Bubble monkey.
Ağızda köpük. Köpük yine köpük. <laughs> Ay yavrum. Oh. At büyüleri at.
Oh, oh, oh.
Elf Princess Wizard. At büyüleri.
No. She's a monkey.
Salyalar da akmış. İyi bir anne olsam o salyaları izleyip gülmek yerine onları silmem gerekirdi ama malum. Nerede senin ağız bezin? Dur. Nerede
Monkey, look at mama.
Hi.
Look at mama, monkey.
11 pounds and 4 ounces. Hem de neredeyse 24 inç. Anneciğim.
Monkey.
Aferin. Benim koca kızım.
Monkey, you got to bring the camera over by me.
Monkey. Monkey the monk monk. Monkey the monk monk. I love you.
A monkey. Hey, monkey.
<laughs> Target'a geldik. Şunları buldum. Evet, çok erken ama niye olmasın? <laughs> 3 yaş ve üstü içinmiş. Tanesi 1 dolardı. Hemen yapıştım. Target'ın en sevdiğim yerlerinden birisi olabilir bu reyonlar. Burada Starbucks var. Mecburduk Starbucks'a gelmeye. Mecburuz. Yoksa döverler. Değil mi anneciğim?
Are you guys open now?
Değil mi anneciğim? Yeah, why wouldn't they be open?
What's your baby? What do you want?
You got and I'm thinking. Bunları aldık. Bir de bunu aldık sevgilime.
You don't know what you want yet?
No. Merry Christmas aldım Starbucks'tan. Bence, benim fikrimce Amerika'da en pahalı, gereksiz pahalı şeylerden bir tanesi tuvalet kağıdı. Aklım almıyor. Yani 20 dolar, 15 dolar. Şundan al, ne? Şunu aldık biz şimdi. 17 dolar, bir de vergiyle 18-19 dolar olacak. Affedersiniz, <laughs> kıçımızı sileceğiz yani. Aklım almıyor. Çok pahalı. Türkiye'de nasıl da fiyatlar hiç hatırlamıyorum. Daha doğrusu Türkiye'de ben almıyordum. Annem alıyordu. Parasını kendin harcamayınca insanın gözüne batmıyor sanırım ama bana gereksiz aşırı pahalı geliyor ya. Tuvalet kağıdı Amerika'da. Türkiye'de nasıl fiyatlar? Diyelim ki dışarıdasınız ve çocuğu değiştirecek başka yer yok. Nerede değiştirirsiniz? Arabada. <gasps> Değil mi anneciğim? Çocuğun da keyfine bak. Keyfine diyecek yok.
Oh, you so much.
Yes, she is.
Like this little thing
Thank
Yeah.
on there.
Yeah. <laughs> Thank you.
<laughs> Little baby hammock. <laughs>
Yeah, baby.
Yeah, it's a little baby hammock for her. From there, baby boy.
Yeah. Yep.
<laughs>
Eh.
Anatolia. <laughs> Ay, yorgunluktan ölüyorum. Saat 6:30 mu? Tişörtün de haline bak.
How am I from behind?
Ha? There is nothing behind. Saat 6:30 7'ye geliyor. Bittik. Bitmiş haldeyim. Alışveriş yaptık. Bayağı bir. Genelde işte haftalık ya da 10 günlük yapmaya çalışıyoruz. Sonra hep gene bir şeyler için gitmemiz gerekse de. Her neyse, Anatolia bugün hayret verici derecede uslu durdu. Anneciğim müthiş usluydu, şaşırtıcı bir derecede. Gündüz boyu. Ümit ediyorum akşam da bu performansı <laughs> devam edecek. Şu an bütün yumruğunu ağzına sokmaya çalışıyor. Acıktı. Onu biraz emzirdim gerçi ama şimdi <laughs> ağzıyla yapıyor. Şimdi eve gideceğiz. Onu eve gideceğiz.
Şu yemek alışverişini çekmem lazım size göstermek için. Market alışverişini. Onları yerleştirmem lazım. Etleri falan ayırmam lazım. Anatolia'yı yıkamam lazım. Emzirmem lazım. Bir de bunun arasında dün buzluktan et çıkarmıştım. Brokoli ve et pişireyim diye. Dün akşam yemeğe gidince son anda o kaldı. Bugün yapacaktım. Hadi bugün yaparım dedim. Saat 6:30 oldu. Akşam yemeği saatimiz hem gecikti hem de Anatolia ile ilgilenmem lazım. Nasıl olacak bilmiyorum bu saatte. Herhalde gene evde böyle bir şeyler atıştıracağız. Yarına kadar o et bozulur mu onu düşünüyorum şu an. Neyse bakacağım, eğer et iyi gibiyse, bozulmayacak gibiyse pişirmeyeceğim. Yarın pişiririm rahat rahat. Bozulacak gibiyse mecbur pişireceğim. Charlie yıkayacak Anatolia'yı. Böyle planlar böyle. Kaşlarım her zaman gibi.
Really?
Sus. Sen sus.
I didn't say Seuss, I said
Sus. Yoksa yeni şeyim olsun. Sus.
be sick.
Böyle suratlar yaptığımda çok sevimli bulanlarınız var. Bir de nefret edenleriniz, muhtemelen beni yumruklamak isteyenleriniz var.
You want me to talk about what they know about donkeys? Huh? You want me to talk to them and tell them what I know about donkeys?
Şşt! Keseceksin.
Thank you.
Kes. Öyle korkunç yorgunum. Korku. Charlie!
What? What did I say? I didn't say nothing.
Pislik. Ya Charlie!
I love you.
What the hell?
I don't know.
Bildiği bütün Türkçe küfürler ediyor. Niye ediyor ruh hastası bilmiyorum. You're such a psycho.
Why?
Terbiyesiz durup dururken. Ay, onun yüzünden video editlemek zorunda kalacağım şimdi ama çok yorgunum.
Sure.
Gece de muhtemelen oh bullshit.
You're bad.
Bir de I'm so lonely diye şarkı söylüyor bana. Her neyse. Böyle. Resmen tüm avucunu ağzına sokmaya çalışan bir <laughs> ruh hastası. Yetmiyor, elinin üstünü yalıyor. Allah'ım yarabbim.
This is what happens when I get tired. Not hungry, angry.
Buyurun.
I'm tired, angry. So I'm tangry.
Neden bahsettiğimi göre.
Does this make sense?
No, it doesn't. Like anything you say.
Yani, shani, your body.
Ele bak. El parıl parıl <laughs> salyadan. Çocuğum senin daha diş derdin de yok, bu ne? Ya Charlie!
I don't know what I just...
3 tane resmen küfür etti pislik.
I'm so tired. I don't know what I'm saying. That's what it is.
Çok yorgunum, ne söylediğimi bilmiyorum. Ruh hastası.
So tired. I don't know what I'm saying.
Yorgunum diye de küfür eden bir ruh hastası anca bu vardır.
What am I saying? Can you tell me, please?
<laughs> No, I can't.
I really don't know.
Anneciğim.
Ooh. Am I saying anything bad?
Sen de babana mı çektin psikologdan yana?
Am I embarrassing myself?
Yes.
Okay.
And me.
Oh, I'm so sorry.
<laughs> Anatolia. Anneciğim. Ay el sır sal.
I really didn't mean to embarrass you.
Oh.
Just an added bonus.
Aa. Aa. Charlie'nin de çenesinin durmaması.
Did you hear me?
Damn, you're talkative.
Did you hear what I said? I said, I'm sorry, I didn't mean to embarrass you.
No, what do you say? Oh, but
It was just an added bonus.
çocuğu.
<laughs>
Oh, this is a bonus to you.
Aa, ruh hastası. Evet, nasıl çocuğa uslu durdu deyip de onu cinlendirdim.
Told you I get a little crazy when I'm tired. I get a little crazy when I'm tired.
Yep. I said she was good, huh?
She was good.
Now that I said it. Hey. <laughs> Ağza bak. Ağzını yiyeceğim şimdi.
Now that you said it in a language I understand, I mean, you only taught me curse words, so what am I supposed to say? What am I supposed to say?
Ay, bayılmak üzereyim. Korkunç uykum var. Tüm gün Anatolia harikaydı falan filan dedim. Bunu söylememin üzerinden 10 dakika geçmeden müthiş huysuzlanmaya başladı. Eve geldiğimizde bir fırtına koptu. Yemekleri size ki büyük bir alışveriş yapmıştım. Çekecektim onu ama Anatolia çıldırınca onları apar topar yarısını Charlie yerleştirdi, yarısını ben Anatolia'yı banyo yaptıralım falan filan derken her şey kaldı. Charlie ete baktı. Bahsettiğim ete o bugün pişmesi gerekiyordu. Yani yarına kalırsa bozulacaktı. Alelacele onu pişirdim. Bir parçasını da yedim. Öyle şimdi Anatolia'yı uyuttuk. Ben de bu videoları atacağım internete ve uyuyacağım. Saat 9 ve gözlerimden uyku akıyor. Bayılmak üzereyim. Çok yoruldum bugün. Size bir şeyler aldım. Onları göstermek istiyorum size. Yani hem Anatolia'ya bir şeyler aldım, hem eve bir şeyler aldım. Onları göstermek istiyorum yarın. Böyle rahat rahat, rahat bir ışıkla, şu ışıktan daha iyi bir ışıkla. Yarın biraz da kilo verme hedeflerimden bahsetmek istiyorum. Unutmazsam inşallah. Yani kendim ufak ufak birkaç hedef koydum. Ne hedefliyorum vesaire, onlardan bahsedeceğim yarınki videoda. Bugün bahsedecektim ama şu an bayılmak üzereyim. Yarın bahsedeceğim. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada birkaç gündür fark etmişsinizdir. Yorumlarınızı hiç dönemiyorum. Lütfen kusura bakmayın ama hepsini okuyorum. Çok teşekkür ederim. Anatolia için özellikle dilediğiniz bütün iyi dilekler için çok çok sağ olun. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.